Arkadaşlar merhaba, Uygar merhaba.
Merhaba Fazlı abi, merhaba sevgili dostlar. Bizi izleyen, dinleyen herkese sonsuz sevgiler, saygılar. Her şeyin en güzeli sizler için olsun.
Abi yorumlar geliyor bana, diyorlar ki girişi sen yapma Uygar yapsın. Öyle bir giriş yapıyor ki adam diyor.
Vallahi mecbur böyle bir giriş yapmak durumunda kaldım. Ee, onun da hemen açıklamasını yapayım. Ben de yalan yok. Geçenki programdan sonra e, birkaç e, telefon aldım. E, Kuzey Kore istihbaratından. E, sen döner ve kimyon liderken ne demek istiyorsun diye sordular. Ondan sonra ben de biraz e, biraz açıklama tarafında zorlandım açıkçası. Hani dedim dönere kimyon konulur mu falan. Ondan sonra bir şekilde e, konuyu bertaraf etmeye çalıştık ama bundan sonra şuna karar e, verdim. Sürekli güleceğim. Böyle kalpler, sevgi böcekleri, çiçekleri dağıtacağım herkese.
İyiymiş, iyiymiş. <laughs> Allah'tan beni aramadılar. Demek benim konuşmamı uygun bulmuşlar abi.
Yani durum onu gösteriyor.
Uygar, bugün benim aklımda bir konu var. Bu sefer sana sormayacağım ne konuşalım diye. Benim gerçekten kafamda bir konu var.
Aa, olmaz öyle.
Yok yok, bu sefer sormayacağım.
Hayır, hayır, hayır.
Kim Jong Lee'den bak mesaj var. Demokrasimiz işliyor ona göre.
Kim Jong-un şu anda Twitter'da ne, ne diyorlar ona? Twitter'da hani çok konuşulunca bir şey diyorlardı ona ya.
Trend topic.
İşte Twitter kültürü, evet, trend topic.
Aha.
Trend topic olmuş. Bizi seyreden, dinleyen sevgili dostlar hemen Google'a kimyon diye yazmışlar. Ondan sonra Lee'yi ekleyin yalnız sonuna, yoksa baharat çıkıyor.
Sevgili dostum, zaten benim konuşacağım konu da bugün aslında onun, bununla alakalı. Tam aynı konu olmasa da bununla alakalı. Şimdi sosyal medya biliyorsun herkesin hayatını fazlasıyla artık gasp etmiş durumda. Öyle söyleyeyim, gasp etmiş. Her saniyemiz burada geçiyor. Ve burada söylediğin, yazdığın her şey kayıt altına alınıyor abi. Bu kayıt altına alınan şeyler de sonrasında herhangi bir fikir değişikliğinde senin karşına sunuluyor. Ve orada alenen bir linç kültürü başlıyor.
Ne kültürü?
Alenen sen linç kültürü abi. Sen çok linç.
Dinç. Vinç.
Linç abi, aynen bu abi işte.
<laughs> Linç kültürü.
Ve
Ya bizim toplumumuzun, nasıl söyleyeyim sana, e, elinde bayraktır bu ya. Yani linç kültürü bizim olmazsa olmazımız yani.
şimdi ben şunun üzerinden başladım abi.
Çok takip ettiğim insanlar var. Takip ettiğim insanların içerisinde gerçekten fikirlerine, düşüncelerine çok saygı duyduğum insanlar var. Ve bu insanların geçmişte söyledikleri herhangi bir söz. Örnek olarak söylüyorum. Geçmişte ben Uygar Ulusu için şöyle bir cümle kurmuşum. Demişim ki ya Uygar Ulusu bu işi yapamaz. İşte Uygar Ulusu bu dönem için bence bu işe yeterli bir adam değil. Aradan bir zaman geçmiş. İster beş yıl geçsin, ister on gün geçsin fark etmez. Sen farklı bir özelliğini ortaya koymuşsun. Bir şeyler değişmiş, zaman değişmiş. Sen değişmişsin. Senin tavır ve davranışların, olaylara bakış açın değişmiş ve ben şöyle demişim. Uygar Ulusu bence bu işi yapabilir. Çünkü şu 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 özelliklere sahip. Şimdi arada değişen şeyler var. Sen değişmişsin, zaman değişmiş, şartlar değişmiş, toplumun kültürü değişmiş ve benim fikrim değişmiş. Ben bu fikri söylediğim zaman orada hemen o eskiden kullanmış olduğum o cümle, kurmuş olduğum bir, attığım bir tweet, kurmuş olduğum bir cümle senin önüne getiriliyor ve diyor ki sen bak bu zamanında bunu söylemişsin, şöyle söylemişsin, senin fikrin değişmiş, sen işte satılık adamsın, şöyle adam. Abi bir durun, bir nefes alın, yani bir olaya bakın. Buna bakmak yerine hemen karşıdaki insanı bak kötülemek, yermek veya kardeş senin niye fikrini değiştirdi diye sormak da değil. Linç etmek. Böyle bir kültür var. Ne düşünüyorsun abi bu konuda? Sen Twitter'ı çok takip etmesen de sana sormam lazım böyle bir şey.
Bak şimdi sen bunları söylerken arkada bir karga sesi geliyor. Bilmiyorum duyuyor musun?
Geliyordur.
Karga bile söylediklerine gülüyor senin. Bak kargalar bile gülüyor. Neden? Bir, böyle bir kültür Türkiye sınırları içerisinde Türk toplumunda yok. Şimdi sen benim üzerimden örnek verdin. Bir nevi linç kültürüne sen şu anda hizmet ediyorsun. Sen beni toplumun önüne attın resmen. Benim için işte Uygar Ulusu yapamaz dedin. Ondan sonra beceremez dedin. Zaman geçti. Ben değişmişim de yok ondan sonra yapabilir olmuşum da işte hal tavırlarım değişmiş de düşüncelerim değişmiş de. Hayır, bende bir değişiklik yok. Beni yorumlayan, seni tenzih ediyorum yanlış anlama, insan kaypaklaşmış. O dönek olmuş. Ben değilim, ben değişmedim. Ya abi öyle bir konu açtın ki linç kültürüyle ilgili. Şimdi şaka bir yana. Ee, ya bu bizim D N A'mızda var. Açık ve net. Biz çünkü e, toplum olarak bastırılmış duyguları olan bir toplumuz. E, birçok konuda geri kalmış bir toplumuz ve başarılı, güzel, göze hoş gelen, kulağa iyi hitap eden hiçbir şeyi biz e, beğenmeyiz ve sürekli olarak da negatiflik ararız. Bizim toplumsal özelliklerimizden biridir bu. He, özellikle e, Twitter e, e, dünyasından bahsediyorsun, sosyal medya e, dünyasından bahsediyorsun. Evet, bu bir gerçektir. Bununla da yaşıyor olabilmemiz lazım. Zaten benim sosyal medyada yer almama sebeplerimden bir tanesidir bu.
Çünkü sen ekranın başındayken veyahut da sen derken bizler ekranın başındayken tuşlarla düşüncelerimizi ifade ediyoruz. İyiysek iyi, kötüysek kötü. Küfürü dahi tuşlara basaraktan ifade ediyoruz. Bir insanı yermek istiyorsak tuşlara basaraktan ifade ediyoruz. Bir insanı eğer e, e, övmek istiyorsak tuşlara basarak ifade ediyoruz. Bunu hiçbir zaman biz insanla, yani o kişiyle küfür ettiğimiz veyahut da e, e, övdüğümüz kişiyle karşı karşıya geldiğimiz zaman düşüncelerimizi sözlere dökememek gibi bir e, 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 özelliğe sahibiz. Biz hep yalnız kaldığımız zaman gerçek kimliğimizi dışarı yansıtabilen bir toplumuz diye düşünüyorum. O yüzden de hani e, bu sosyal medyanın her ne kadar kullanmasan da tabii ki benim de ufak tefek e, e, konuyla ilgili bilgilerim var. Bir e, e, söz vardır işte sosyal medya veyahut da Twitter delikanlılığı mı veyahut da e, Twitter e, şeyliği mi diye. Adam her şeyi yazar. Ama ondan sonra kişiyle karşı karşıya geldiği zaman ya işte ben öyle demek istememiştim falan diye. Bu maalesef bizim Türk insanının özelliklerinden bir tanesidir. İyi bir örnek e, veyahut da iyi bir özellik değildir. Ama bunu da kabul etmek lazım. Her şeyin iyisi olduğu gibi her şeyin kötüsü de olabilir. O yüzden bunu kabul edip bununla yaşıyor olabilmek lazım. Gerçekleri de bir şekilde bizim e, iyi bir şekilde irdelememiz lazım. Toplumumuzun maalesef en e, e, eksik kalmış yönlerinden bir tanesidir bu. Yani her şeyi yazıyoruz. Her şeyi aklına gelemeyecek küfürleri dahi edebiliyoruz. Veyahut da bir konu üzerine, e, siyasi veya sosyal bir konu üzerine her türlü yorumu yapıyoruz. Ama hani bir gün bir kamera veyahut da mikrofon karşısında veyahut da bir sohbet ortamında, bir kafedeyken, bir aile ortamındayken bunları biz e, e, kelimelere dökemeyen bir toplumuz. İşte burada da bence bizim toplum olarak da e, özgüven eksikliğimizden kaynaklanıyor. Çünkü insan tek başınayken her türlü yorumu yapabiliyor ama yanında bir kişi olduğu zaman orada konuşmalar veyahut da kelimeler, sözcükler e, etkisini de kaybedebiliyor. E, anlatmak istediğini de anlatamıyor. Ve burada işte o özgüven dediğimiz olay e, gündeme geliyor diye düşünüyorum. Çocukluk döneminden başlayan bir sıkıntıdır bu diye düşünüyorum. Çünkü bizler çocukken anne babamızın gözlerinin içerisine bakaraktan onların ne atma, anlatmak istediğini anlamaya çalışan bir e, jenerasyondan geliyoruz. Bir çocukken gittiğimiz bir e, e, aile ortamında bir komşu ortamı olabilir, akraba ortamı olabilir. Hani bize Bir tane daha e, çörek, börek ikram, pasta ikram edildiği zaman annemizin babamızın gözüne bakardık. Alabilir miyiz, yiyebilir miyiz diye. Eğer onlar şöyle bakarlarsa ha, hayır diyorlar. Böyle yaparlarsa evet diyorlar. Biz bu toplumdan veyahut da bu kültürden gelmiş insanlar olduğumuz için sen bana sabaha kadar bir konuyla ilgili fikrimi sor. Eğer benim kendi özgüvenim yoksa, bu altyapı bende yerleşmemişse sadece klavye önünde ben e, yorum yapabilirim. Veyahut da klavye önünde e, klavye delikanlısı olabilirim. Her türlü konuda bu e, eğer bir ilişkin varsa ilişki üzerine yaptığım bir konu veyahut da bir siyasal bir konu, sosyal bir konu veyahut da futbolsa futbol e, yorumu konusu, her ne olursa olsun klavyenin önündeyken bizler daha farklı oluyoruz. Bu bir acizliktir açıkçası. Biraz belki ağır oluyor ama bu bir acizliktir bence. E, eğer ben burada ekranlarda her şeyi söyleyebiliyorsam o Twitter'ın önünde de söylerim, ekranın önünde de söylerim, klavyenin önünde de söylerim. E sadece klavyenin önünde söyleyip ekranlarda e, sekiz çiziyorsam, sürekli bir oynama halindeysem tabii ki bunun e, benim çocukluk dönemindeki özgüven eksikliğinden kaynaklanıyor e, diye düşünüyorum. Antiparantez, yani şunu da e, belirtmek gerekir. E, linç etmek e, olmazsa olmazlardan bir tanesi. Eğer bunu biz kullanabilir isek, olumlu anlamda, olumlu anlamda kullanabilir isek, bizi linç eden insanların e, e, düşüncelerini kullanabilir isek e, bazı olumlu yönleri de var diye düşünüyorum. Eğer istersek bunun nasıl bir olumlu yönü olur diye de onu da daha sonra fikir olarak ben paylaşabilirim. Biraz fazla konuştum abi. Topu sana atmış olayım.
Estağfurullah. Uygar, şimdi şöyle bir şey var. Ee, biz kendi hayatımızın içerisinde her konuştuğumuzu, her yaptığımızı, her hareketimizi kayıt altında tutuyor muyuz abi? Tutmuyoruz.
Hayır.
Ama, ama sosyal medya içerisinde kendi yaptığımız, kendi kaydettiğimiz bir sürü şey var. E, bu esnada, bu süreçte de fikirlerimiz değişiyor. E fikri, bir kere önce şunu konuşmak lazım. Bir insanın fikrinin hiç değişmemesi çok olumlu bir özellik mi? Bence değil.
Hayır.
Yani şöyle, değerler silsilesi değişmemeli. Yani bir insanın değerler sisteminde hırsızlık kötü bir şeyse, çalmak çırpmak kötü bir şeyse, kaypaklık kötü bir şeyse beş yaşındayken de böyle, yetmiş yaşındayken de aynı sistemde olmalı. Bu değerler bütününü kaybetmemeli. Ama fikirler için, fikirler olaylara göre, olay biraz önce söylediğim gibi zamanın şartlarına göre, kendi bakış açına göre, kültürel gelişmene göre değişiklik gösterebilir ve bunda değişebilirsin. Yani sen ben işte elli yıl önce böyle düşünüyordum, elli yıl sonra da böyle düşünüyorum dediğinde bunun içerisinde güzel şeyler olduğu kadar senin zamana ayak uyduramadığının gerçekleri de var. Senin o günkü, yani benim yirmi yaşındaki Fazlı'yla elli yaşındaki Fazlı arasında otuz yıllık bir fark var ve ben otuz yıl içerisinde hiç değişmediysem Hep aynı kaldıysam e ben boşa yaşadım demektir.
Aynen.
Yani bir yerde dondurmuşsun sen beni. Oradan buraya kadar hiç değişim göstermemişim. Fikirlerim hiç değişmemiş ve aynı yerde kalmışım. E çağın çok gerisindeyim. Kültürün çok gerisindeyim. Her şey değişiyor çünkü. Biz yani şu yayını yaparken şundan on beş yıl önce biri bana deseydi ki ya canlı olarak şöyle yayın yapacaksın. Ben de dedim ki ya saçma, ne kadar saçma şeyler bunlar. E değişiyorsun, bak ayak uyduruyorsun buna. Bu insanların da fikirleri değişiyor. Bu nereden aklıma geldi? Bunu da üstüne basarak söyleyeyim. E, hakkını yemeyeyim. Beşiktaş'ta bir yönetici var, Mesut Urgancılar. Ben kendisini şahsen tanımam. Ama kendisi e, kendi Twitter hesabından şunu paylaşıyor. İşte film paylaşıyor, kitap paylaşıyor, kendi dünya görüşünü paylaşıyor. İnsanlar altına şunu yazıyorlar. İşte Beşiktaş hakkında bahset, şundan konuş. Bir dakika abi, burası insanların kendi alanı. Ve bu kendi alanlarında, kendi hayat görüşlerinde herkesin kendine göre birincisi farklı verilmiş görevleri var. Yani ben şimdi Uygar Ulusu'ya bakarken hem burada program yapan Uygar Ulusu'yu görüyorum. Hem Berke ile Hira'nın babası Uygar'ı görüyorum. Hem benim arkadaşım, kardeşim Uygar'ı görüyorum. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ama aynı zamanda Macar vatandaşı Uygar'ı görüyorum. Yani işte bir yerde bir patron görüyorum. Başka bir tarafta başka, her yerde senin görevin farklı, pozisyonun farklı. Ben senden Hira'ya ve Berke'ye davrandığın gibi bana davranmanı bekleyemem ki. Onlarla konuştuğun gibi benimle konuşmanı bekleyemem ki. Senin onlarla konuştuğun andaki yapın, bakış açın ve konuşma gerekçelerin farklı. Benimle konuşurkenki farklı. Ama insanlar şunu diyorlar: geri kalan bütün pozisyonları sil. Sadece ve sadece yönetici pozisyonunda kal ve bize sadece yönetici olarak cevap ver. Abi böyle bir dünya yok. Ve karşımızdaki insan bir şey söylediği zaman karşımızdaki insanı linç ediyoruz. Sen şöyle dedin, böyle dedin. Bir durun ya, bir durun, nefes alın. Karşınızdaki insan hangi amaçla söyledi, hangi fikirle söyledi? Bak çok güzel bir söz vardır. Bir olay içerisinde iki taraftan birini dinleyerek doğru karar alabilirsiniz. Doğru karar almış, almış olmanız adil olduğunuzu göstermezler. Neden? Çünkü ikinci tarafı dinlemezsen sen adil karar alamazsın. Dur bakalım bir de karşı tarafın perspektifinden, düşüncesinden, onun bakış açısından bir dinle. Yine aynı kararı al ama her iki tarafı da dinle. Biz Twitter üzerinden tek taraflı kendi algımızla, yani oku oku baban gibi eşek olmayı herkes farklı algılayabilir senin virgülü nereye koyduğuna göre ya da kendisinin algısına göre. Şimdi Twitter'dan bir şey görüyoruz, linç ediyoruz bu insanları. Yapmayın, yapmayın, bu kadar yapmayın yani. Bu gerçek manada kendisinin yaptığı bütün her şeyi göz ardı edip, e ben de bundan yirmi yıl önce söylediğim bir söz için bugün yargılanabilirim ama ortada kayıt yok. Kimse beni linç etmiyor. Kendi kaydımız varsa istediğimiz gibi silebiliyoruz. Kimse bunu görmüyor. Sildikten sonra istediğimiz gibi atıyoruz. Diyoruz ki bütün keller böyledir. E niye? Çünkü Fazlı'nın bütün kayıtları silindi. Bu bir kere adil olmayan bir tavır. İki, insani bir tavır değil. Üç, kendimizi hiç değerlendirmediğimizi, kendimizle ilgili hiç yorum yapmadığımızı ve kendi eksikliklerimizi, yanlışlıklarımızı hiç görmediğimizi gösterir. Bence çok tehlikeli bir şey ve bunun sonu şuraya getirir. Karşımızdaki insanlar bir şey yapmaya çalışsalar da artık bizim için yapmamaz, yapmaz hale gelirler.
Paylaşmaz hale gelirler. İnsanları yalnızlaştırırsın. Bir yerde onun potansiyelini yok edersin. O potansiyeli kullanma imkanını da yok edersin. Ben çok tehlikeli görüyorum bunu ve ne yazık ki e, özellikle sosyal medya üzerinde çok fazla yapılıyor. Bizim ülkemizde dediğin gibi kültürümüze çok uygun olduğu için, çünkü bizde yakmak, yıkmak, yok etmek mecazi manada da gerçek manada da, bunun üstüne basarak söyleyeyim. Çünkü bu ülkede insanlar yakıldı. Biz oturup bunu seyrettik. Farklı nidalarla yakıldı hem de. E, hem öylesi hem böylesi var. E şimdi bunu gördüğün zaman toplumun bir uyanıp bir dakika abi, linç etmeden önce bir kendimizi sorgulayalım önce. Kendimiz ne hatalar yapıyoruz diye bakması lazım diye düşünüyorum. Kusura bakma, biraz uzun oldu.
Yok estağfurullah. İyi de oldu. Açıklayıcı ve doyurucu bilgilerle bizi bilgilendirdin.
Peki abi, sen bir de bunun iyi tarafı var dedin. İyi tarafını da senden dinlemek isterim.
Evet. Tabii ki bu yine tabii ki e, benim düşüncem. Katılırsın, katılmazsın. E, eğer herhangi bir konudan dolayı, herhangi bir yorumdan dolayı, herhangi bir kişiden linç yiyor isek demek ki o kişiye dokunmuşuz. Her anlamda dokunmuşuz. İşte onun üzerine gitmemiz lazım. Burada şunu söyleyeyim. Eğer benim yapmış olduğum bir yorum herhangi bir konuda senin tarafından olumsuz bir şekilde alınıp olumsuz kelimeler, düşünceler, sözcüklerle bana geri dönüyor ise ben sana dokunmuşumdur. Ve benim senin üzerine gitmem lazım. Seni, senin gibileri kazanabilmek, fikirlerini, düşüncelerini olumlu anlamda değiştirebilmek için. Kolay bir şey mi? Tabii ki değil. Çok zor. Ee, ama ben bunun e, kullanılabilir ise olumlu yönlerinin de olduğu düşüncesindeyim. Ve şöyle e, söyleyeyim. Bunu sadece sosyal medyada veyahut da Twitter'daki linç üzerine değil, ben hayat görüşüyle ilgili kendi düşüncemi paylaşayım. Ee, konu ne olursa olsun, her kötü de mutlaka bir iyilik taşır. Alabilir isek. Yani elekten geçirdiğimiz zaman bir tortu mutlaka orada bırakır. Böyle bakmak lazım diye düşünüyorum. Çok fazla e, ütopik bir yaklaşım olabilir ama e, ben bu şekilde yaşamaya çalışan bir adamım. Mümkün olduğu kadarıyla her olumsuzluktan da Bir olumlu düşünce çıkartmaya çalışan bir adamım. Ve şöyle de bir örnek vereyim. Bu benim kendi e, inancımdır. Beni bağlar. Kimse de e, yanlış e, algılamasın ve linç etmesin.
Hı hı.
Hani e, başında başına gelen hayırsız bir olayda dahi hayır ara diye bir e, hadis var. Anlatabiliyor muyum? Ben buna inanan bir insanım. Yani yolda yürürken ayağının kırılmasında dahi Allah korusun bir hayır aramak lazım. Belki o ayak kırılmasaydı yoluna devam etseydi daha kötü, daha farklı bir şeyle de karşılaşabilirdim diye düşünüyorum. O yüzden bunu tekrardan senin konuna, linç konusuna bağlamak icap ederse kardeşim bırakın herkes her türlü yorumu yapsın. Her türlü, tabii ki bunun bir sınırı olsun, belden aşağı veyahut da özele girmesin. Her türlü yorumlar yapılabilir, orada bir sıkıntı yok. Bizlerin de, bizlerin de e, üzerine düşen mümkün olduğu kadarıyla buradan alınması gereken o olumlu eleştiriyi alıp, yani olumsuz eleştiriyi kendimize göre alıp bunu olumluya çevirip ona göre bir e, yaşam tarzını belirlememiz lazım diye düşünüyorum. Benim konuyla ilgili söyleyebileceğim, olumlu tarafıyla ilgili söyleyebileceğim bu.
Uygar, ben bundaki en büyük tehlikeyi şurada görüyorum. Şimdi linç kültürü olduğu zaman toplumsal açıdan birbirini etkiliyorsun ve bu domino taşı gibi yuvarlanıp gidiyor. Yani e, eskiden biliyorsun ki hani ülkeleri idare etmek için yöneticiler kulaktan kulağa yayılan ve speküla-, spekülasyonu yayacak insanlar yerleştirirlerdi. Örnek olarak söylüyorum sana, üniversitenin içerisine emniyetten üç beş tane adam yerleştirirsin. Bir anda tetiklersin ve üniversite ayaklanır. Şimdi bu sosyal medyada çok daha rahat yapılan bir şey. Yani bir dakikada bir yaptığın yorumla bir anda arkasından domino taşı gibi bir sürü insan geliyor. Şimdi bunu takip eden senin benim gibi mantıklı, kendimizi mantıklı olarak addediyorum en azından şu açıdan. Hani gidip de kimsenin kafasına taş atacak adamlar değiliz. Belirtmek istediğim kısım burası. Ama bunu yapacak adam var. Yani buradan bunu okuduğu zaman gidip o insanın hayatına kastedecek kadar olayı başka boyutlara taşıyabilecek insanlar var. Bu yüzden kuracağımız cümleleri doğru kurmamız gerekir. İki, karşımızdaki insanı linç etmek gibi bir hakkımız yok. Herkesin kendi düşüncesi, kendi bakış açısı var. Nasıl olur da biz bir başkasına, hayır sen böyle düşünmeyeceksin, böyle düşünmek zorundasın ve şunu yapmak zorundasın. Neye göre söyleyebiliriz ki böyle bir şey? Böyle bir şey bizim haddimiz mi? Yani kendi ailemizden herhangi birine bile sen şöyle yapmak zorundasın deme imkanımız, şansımız, şeyimiz ve haddimiz var mı? Yok. Söylersin bunu ama had aşımı olur bu. Burada da aynı şeyi çok fazlasıyla görüyorum ve özellikle de belirli kişiler ve ben şunu açık açık da söyleyeyim, bizim toplumumuz gerçek manada kendisini daha yukarıya çekecek insanlarla bir şey paylaşmayı çok sevmiyor. Tam tersine yukarıda bir insan varsa onu aşağıya çekmeyi çok daha fazla seviyor. Bunu her boyutta söylüyorum. Sadece Mesut Bey üzerinden konuşmuyorum bunu. Bütün şeyde takip ettiğim, gördüğüm kadarıyla ama örnek olarak söylüyorum. Sanatçılardan bir tanesi çıkıyor, kendi fikrini söylüyor.
Şimdi çok aydın dediğimiz, kendisini daha iyi noktada gören insanlar dahi karşımızdaki insana linç kültürüyle tamam kardeşim o öyle düşünüyor. Öyle düşünmesi benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Söylediği şeyin de hiçbir mantığı yok baktığın zaman, dünya gerçeklerine, yaşamsal gerçeğe baktığın zaman. Ama bu karşımdaki insanı linç etmem, linç etmemi gerektirmiyor. Şunu yaparım, takip etmem olur biter. Bu kadar. Verebileceğim en büyük ceza bu olabilir. O insanın herhangi bir ortaya çıkarmış olduğu eseri dinlemem, ona sanatsal açıdan ortaya çıkardığı şeye değer göstermem, karşılığındaki cezalandırma bu olabilir. Ama sen şunu yap, sen bunu yap, böyle davran demek başka insanları kontrolü elinden kaybedebilecek insanları da başka şeylere doğru tetikleyebilir. Müthiş bir tehlike bu. İşte domino taşı orada, bir tanesi başka birini etkiler. Bir bakarsın ki gerçek manada insanların canına kastedecek kadar uç noktaya gider iş. E ne oldu? Ben buradan Uygar Ulusu'yu linç ettim. Abi bunun sorumluluğunu alamayız. Gerçekten bunun sorumluluğunu alamayız. Çok iyi düşünerek hareket etmemiz lazım diye düşünüyorum. Sen gülümsediğine göre yine senin kafanın altında bir şeyler dönüyor.
Dönüyor, doğru söylüyorsun.
<laughs> Eyvah eyvah.
Şimdi bak abi. <laughs> Şimdi bak abi. Ben bir yorum yapacağım. Ve e, bunu sen de kafanda yorumlayabilirsin. Bizi dinleyen sevgili dostlar da. Ne alakası var demeyin, çok alakası var bence. Nedir? Biz birkaç program önce cinsellik konusunu işledik, hatırlıyorsun.
Evet. Hı
Cinsellik konusunda ben şöyle bir yorum yaptım. Dedim ki cinsellik eğer bir ülkede konuşulmuyor ise, olması gerektiği gibi uygulanamıyor ise o ülkede her anlamda sıkıntı olur dedim. Ve bunu ekonomiye kadar götürdüm.
Evet.
Ve kendi kendime dedim ki ya şimdi bizi dinleyenler cinsellikle ekonominin ne alakası var diye gülebilirler dedim. Hatırlıyorsun.
Hı hı.
O programı da sevgili dostlar bir daha izlesin. Konuyu getireceğim yer çünkü senin konun linç.
Hı hı.
Cinsellik eşittir senin konun abi.
Hı hı.
Linç etmek. Çünkü bastırılmış bir duygu var. Ben niye yapamıyorum duygusu var. Ben niye edemiyorum duygusu var. Anlatabiliyor muyum? Eğer bir insan bir insanı linç ediyor ise, burada bir psikolog veya da sosyolog değilim. Söyleyeceğim şey de hük, e, hüküm değildir. Bu benim düşüncemdir. Benim hayat tecrübemdir. O linçi yapıyor ise o kişinin cinselliğine, yani cinsellik anlayışına bakmak lazım.
Freudian bir yaklaşım yapıyorum diyorsun bu konuya.
Abi yani kimse kusura bakmasın. Bak, bir insan hayatta hayat ile barışık ise, aile içerisinde ailesiyle barışık ise, iş yerinde iş e, arkadaşlarıyla, işvereniyle, e, bir maç sırasında tribündeki insanlarla barışık ise, hayatla barışık ise, kendinle barışık ise e, cinselliği iyi algılamış bir insandır.
Doğru.
Açık ve net söylüyorum.
Doğru.
Çünkü çünkü çok affedersin, o cinselliği yaşayamamış ya, kendi odasında dört duvar arasında yaşıyor ya, işte klavyenin başında da yaptığı o. Bir nevi tatmin, bir nevi özür dileyerek söylüyorum ama bunları da söylememiz, konuşmamız lazım artık. Bir nevi mastürbasyondur. Başka bir şey değil.
Doğru. Katılıyorum.
Bu benim düşüncem.
Hı hı. Freudian bir yaklaşım ve doğru bir yaklaşım. Yani zaten hayatın bütününe baktığın zaman hayatın temelinde bu var. Bizim bir sürü davranışımızın altında temelde yatan şey de bu. Bağlantı çok doğru ve güzel bir bağlantı. Ee, ben açıkçası çok üzülüyorum. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani Mesut Urgancılar bir örnek. Yine söylüyorum, ben Mesut Bey'i birebir şahsen hiç konuşmuşluğum yok. Tanımam. Ama e, şey olarak baktığım zaman yanlışları var mı yönetim olarak? Ben Beşiktaşlı olarak değerlendirdim. Evet, yönetsel açıdan yanlışları var. Ama bu şu demek değil, karşımızdaki insanları linç edeceğiz. Yani Ahmet Nur Çebi sadece bunu, kusura bakmasınlar, sadece Beşiktaş üzerinden örnek veriyorum. Beşiktaşlı olduğum için bunu hayatın bütününe yayabilirsiniz çok rahatlıkla. İnsanları bir tek görev üzerinde görüp o görev üzerinden değerlendirmek ve linç etmek bir kere insanlığa yakışan bir şey değil. Karşımızdaki insanlara konuşma hakkı, karşımızdaki insanla konuşma imkanı sağlamadıktan sonra bu ta fikrinizi söyleyebilirsiniz. Ama linç edecek noktaya getiremezsiniz. Getirirseniz yarın sizi de linç ederler. Ben bu tarz linç yapan insanların twitter hesaplarına baksam, yukarıdan aşağı sadece yirmi tane tweet'e baksam, emin ol yirmi tane de bir tane bulurum böyle. Herkes benimkinde de bulur. Bu, bu kadar basit bir şey değil. Hayatla biraz barışmamız, hayatta karşımızdaki insanlarla konuşabilme yetisine sahip olmamız gerekir. Farklı fikirlerde olduğumuz insanlarla konuşabilme yetisine sahip olmamız lazım. Yoksa çok iyi konuşan, çok iyi anlaşan Uygar'la Fazlı'nın devamlı sohbet etmesinin hiçbir önemi yok. Çünkü biz konuşur konuşur eğleniriz, güleriz, gülebildiğimiz kadar. Fakat farklı fikirdeki insanlarla konuşup ortak bir nokta bulma mecburiyetimiz yok. Üstüne basarak söyleyeyim. Farklı insanlarla konuşup konuşabildiğimizi ve karşımızdaki insanın olaylara hangi açıdan baktığını görebilmemiz önemli. Bunu görebildiğimiz gün ülkeyi de başka boyutlara götüreceğiz. Yoksa bazı şeyler için gerçekten geç kalacağız. Benim düşüncem bu. Bugün için söyleyeceğim şeyler bunlar benim. Senin söyleyeceğin şey varsa onu dinlemek isterim. Sonra deyimi paylaşacağım.
Herhangi bir şey yok abi.
Peki abi. Ben geç kalacağız dedim. Bugünkü deyimimiz konularla çok alakalı değil. İkindiden sonra dükkan açmak. Nedir abi sence?
Bir şeye geç başlamak olabilir mi?
Doğru abi. Tam olarak o. Bir şeye geç başlamak. Bir şey için geç kalmak demek. E biz de inşallah insan olmak için, toplum olmak için, hep beraber mutlu bir toplum olabilmek için ve birbirimizi anlamak için çok fazla geç kalmayız ve e, ikindiden sonra dükkan açmak zorunda kalmayız diye düşünüyorum. Benim bugün için söyleyeceğim şeyler bu kadar. Eğer misafirim geldi, kediler geldi bahçeden. <laughs> Kucağıma kedim geldi. Yoksa ona göre yavaşça kapatacağım.
Ben buradan bizi dinleyen sevgili dostlara sevgiler, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere diyorum.
Kendinize iyi bakın. Bizi linç etmeyin.